Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilginç tatlılar deniyoruz. Bu benim kafadan salladığım minik köstebek tatlımız. Şimdi buradaki şeyi, keki ezip buraya koyacağız. Şimdi kekimizi eziyoruz. Oradan da süt katacağız. Veya durun. Bence şöyle yapalım. Bu iyi midir? Bence bu iyidir. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Küçük yaptığı kap yapıyorum ben çünkü bu küçük kap tatlısı olduğu için. Karıştırınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, sütümü koydum. Biraz da karıştırdım. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Kıvam gelene kadar kıvam gelene kadar karıştırıyorum. Böyle bir kıvam olunca arkadaşlar muzlarımızı kesip kesip böyle koyuyoruz. Ben kesip koyacağım. Evet arkadaşlar, muzlarımı doğradım. Şimdi koyacağım. Evet arkadaşlar, muzumuzu koyuyoruz. Şöyle. Ben koyup geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi tekrardan kekimizi hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan kekimizi koyup ezmeye başlayacağız. Ben burayı ben burayı geçeceğim sizin için. Su koydum arkadaşlar. Elimle böyle böyle yapıyorum. Elleriniz temizse de yapabilirsiniz. Hop şöyle şöyle düzleştiriyoruz bunları. Sütü güzel olsun ki aynı köstebek pastası gibi. Bu benim en iyi tariflerimden biridir. YouTube'da görsen hiç kimse böyle tarif vermez sana. Veya YouTube'da böyle bir tarif yazsan hiçbir şey çıkmaz. Şimdi muzlarımı tekrardan döşeyeceğim. Üç tane dizdim. Devam ediyorum dizmeye. Şöyle şöyle şey gibi üst üste koymayın. Üst üste koyarsanız şey olur. Daha bir tane muz ve iki tane çikolata. Az az da süt ekliyoruz. Tarif bu kadar. Basit bir tarif. Evde evde canınız tatlı çekiyorsa iki dakikada yapabilirsiniz. Ben size ben size tavsiye veriyorum. Yani çok güzel bir tatlı. Köstebek gibi. Köstebek tatlısı var ya arkadaşlar. Veya pastası mı ne diyorlar ona. İşte onun gibi tadı var onun da. Muzlarımı, son muzumu da koydum. Muz kalırsa böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Düz, şöyle dik dik koyabilirsiniz. Ya bu en kolay tarifler. Ocakta şey yapmıyorsun. Onu yapmıyorsun. Çok uğraşmıyorsun. Sadece bir tane muz ve bir tane şey. <clears throat> Pardon. Bir tane, iki tane de kek. Bu kadar basit. Kakaolu, sadece kakaolu kekle güzel oluyor tadı bu ara. Meyveli kek falan kullanmayın, iğrenç oluyor. Ben denedim.
Yani nasıl desem bu tatlı çok güzel. Şimdi dolaba bir saat yarım saat yolluyorum. Bir saat yarım saat sonra görüşürüz. Üf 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 arkadaşlar, tatlımız hazır. Şimdi masaya götürüyorum. Arkadaşlar bu tarifi deneyebilirsin. Çok güzel ve çok güzel. Çok güzel ve çok güzel. Hiç hiç yani tatlı sevmeyen bile olsa bunu yedirttirebilirsiniz. Bakın şurasına. Bildiğimiz köstebek tatlısı. Daha çok video gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz sonraki videoda arkadaşlar.